Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hazar. Bugün sizler Minecraft Hunger Games çekiyoruz. Yanımda Enes var. Merhaba Enes.
Merhaba.
Ölüyordu kendisi.
Enes Başkan'dan tüm herkese selam arkadaşlar. Ben Enes, bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Hazar var. Merhaba da Hazar.
Merhaba. Hemen ortaya bir chest'e bak, hemen çık. Koştura koştura. Ben seni takip edeceğim. Sen kaç bir yere. Kaç kaç kaç, hemen kaç.
Hayır. Tamam aga.
Ben geliyorum yanından.
Sana memelik buldum.
Memek <laughs> al kendine tak onu. Senin
Al sen. Bana da var, sana da var.
bende kilot var. <laughs> İstiyor musun?
Siktir. Adam var. Adam gitme.
Allah. Oğlum gel kaçalım ya.
Tamam ben kaçıyorum.
Kilot atlet var. Kilot atlet. Kaç kaç.
Ay bir türlü inemedik aşağı.
Gel gel şuradan. Gel, ben bir yer biliyorum gel. O şey chest'in üstünden çık.
Burayı ben de biliyorum.
Kendime altından don yaptırdım. Nasıl?
Al.
Ver eyvallah. Memelik.
Senin memen var ya, memeliyim diye bir de.
Şöyle yapacaksın. Geleceksin hemen. Geldin mi?
Ne diyorum, ben aşağıdayım.
Neredesin oğlum?
Aşağı düştüm.
Öldün mü?
Yo.
Gelsene daha demin çıktığımız yere. Geliyor mu?
Dur oğlum şurada içeri. Neredesin sen?
O daha demin çıktığımız çatı var ya.
Oğlum ben onun da aşağısına düştüm.
Ben de bak <laughs> oradayım. Kıllı çocuk bak. Yemek ver bana.
Ah. Bana yemek ver.
Kıllı
Bana yemek ver.
pislik niye? O oğlum chest'i görmemişsin.
Tamam.
Al. Oğlum kask aldım sana.
Aşağı gelsene oğlum.
Neredesin?
Sen bu ışıklarda aşağı in. At oradan kalksın. At.
Al şunu. Giy o koca kafanı üşümesin.
<laughs>
Oğlum biz nerelere geldik? Bu ne ya?
Siktir git.
Bir düşeceğiz var ya.
Sikerim seni.
Benim seni siktiğim gibi deme.
Aa, düşüyorum. Öldüm.
Gel şurada ev var.
Ben aşağı iniyorum. Ha. Tamam dur anne.
Gel chest buldum. Neredesin?
Çocuk uçtu gidiyor ya. Nerede atladı lan?
Gelsin oğlum ya. Don var mı sende?
Yok.
Gel. Oğlum sen neredesin? Allah. Lan adam sandım. Al. Don kilo atlet, don kilo atlet. Gel şu eve.
Ay, ben de şuradaki chest alayım bu arada. Ondan bir ara taş kılıç çıkmıştı. Neredeydi lan? Neredesin benim güzel chest'im?
Aha buldum chest. Hop demir çıktı. Stick var mı sende?
Bende de iron var işte.
Stick yok mu?
Yok.
Ne biçim insansın sen ya? Olduğun yerde bekle. Oo adam var ha dağda, köprüde.
Bence hiç bulaşma, ben uçtum gittim bile.
Neredesin? Oğlum neredesin ya? Olduğun yerde dur.
O benim koştuğum yere kadar koş işte. Öyle koş.
Köprünün orada mısın?
Burada chest var mı lan?
Chest buldum ben.
Chest buldum ben.
Olduğun yerde dur diyorum ya. Senin yüzünden bak bu video çıkmayacak. Gene demir. 3 tane demirim var.
Benim de var. 2 tane.
Köprü altına gel.
Tövbe tövbe.
Ya hadi oğlum ya.
Dur şuradaki chest'i alayım.
O stick buldum.
Acil.
Crafting table bulmamız lazım.
Benim de sticks bulmam lazım.
Sticks değil o stick.
Her neyse işte. Her neyse.
Neredesin oğlum? F3A yap bakayım görebileceğim beni.
Nerede lan? F3. Gördüm belki seni. Dümdüz yürüsen görürsün beni.
İleri doğru.
Gel bak gel. Gelsin oğlum.
Ya oradasın işte ya gel.
Gel işte bu tarafa gidelim.
Crafting bulmamız lazım.
Bir tane de sticks bulmamız lazım.
Sticks de <laughs> değil dedim ya o. Stick.
Bana da diyorum, bana da.
Dur boostlayayım seni git.
Ama.
Gel şu köprüye çıkalım. O chest.
Aha chest.
Ben daha önce alacağım.
Mustasana.
Dur bekle biraz olduğun yerde. <laughs> Al.
Allah belanı çıkan şeyleri tüküreyim. Olsun daha güçlüdür bu.
Dur ya. Çık ben şuraya boşalacağım.
Evet. Evet.
Allah ihtiyacım olan şeyi attım ya. Nasıl bir cenabetlik bu. Dur bekle şurayı boşalayım.
Oha lan ne boşaldın. Deniz oldu lan boşalmayla. Evet.
<laughs> Çok mu komiksin?
Allah canımı almıyor.
Gel şuradan yukarı tırmanalım.
Sen tırman.
Ya gel. Oh, chest buldum gel.
Ben de chest buldum.
Tamam sen ona git ben de şuna git. Sonra tırmanalım tamam.
Ya lol müthiş bir chestmiş lan.
Bağırma biraz.
Niye?
Sesin çok geliyor.
Yemin et.
Benim sesim çıkmayacak videoda. Gelsene.
Ve taş kılıç.
Gel hadi gel.
3 tane ayrınım var maşallah.
Hadi oğlum ya. Üf. F3'a yap bakayım görebileceğim beni. Ha ben seni gördüm gel. Ha oraya doğru gel işte. Geliyor mu?
Geliyorum geliyorum. Bebek geliyorum. Aha Sticks. Gel.
Bir saniye.
Neredesin?
Dur, deathmatch başlıyor.
Çabuk gel.
Anne. Baba. Bekle.
Evet gördüğünüz gibi Deathmatch video çıktı.
Aşağı gelin dedi babam. Tamam bekle. Beni koru ikimize de kılıç yapayım. Stick at.
Oğlum 30 saniye kaldı.
Tamam stick at sen. Ortada yaparım. Ya zaten bu el bizde. Değil mi? Bana salacaksın. O, çünkü videoyu ben çekiyorum.
Ben de çekiyorum.
Ama bana salacaksın. Hah. Bakalım adama. Vay bu ne?
Oğlum alırız tamam.
Team dur dur. Bak sen benim arkadaşımmış gibi davranma Team. Dur dur. Tamam sen team team. <laughs> Bak şimdi adamı nasıl kandıracağım.
Kaç kaç kaç, bizden kaç oğlum ya. Dur şu adamı keseyim. Tamam dur şimdi bak.
Ayrı kılıç yap.
Tamam ikimize de yapacağım bak.
Aynı armorlar olsun.
Git, ben sana güvenemem. Yok. Git bak git.
Tamam. Pantolon at pantolon.
Tamam açacağım bak. Lütfen bak hiçbir şey yapma bak küserim. Tamam mı?
Tamam dur.
İkimize de yapıyorum bak. Heh, bir dakika yaptım. Şimdi. Dur. Şimdi ne istiyorsun sen?
Pantolon. Bir de kılıç ayrı.
Tamam kılıç iron. Bu al. <laughs>
Bak küserim bak. Bir daha vursan küserim.
Tamam tamam vurmuyorum. Ama kusura bakma video benim. GG.
Hile.
Çaktım.
Hilekar. Bu videonun da burada sonuna geldik.
Aynen. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.